Öğretmen, annedir, babadır, dosttur, azimlidir, sabırlıdır, fedakardır, çalışkandır, güvendir, birikimdir, gelecek güzel günlerdir. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Ve bu eserin kıymeti sizin yeteneğiniz ve özveriniz derecesiyle uygun olacaktır.
bin dokuz yüz on altı senesinin Ekim birde doğdum. Bir gün beni öğretmenlerim aldılar, dediler ki bugün Mustafa Kemal'i karşılayacağız dediler. Bir de baktım böyle istasyona lokomotif kocaman bir şey, duman çıkararak böyle geliyor filan. Evvela Atatürk'ü gördüm. Uzun bir palto giymiş, içinde kürk olan bir şey vardı. Geldi böyle, bir elini arkadaşımın kafasına koydu, bir elini de benim başıma koydu. Şöyle saçlarımızı sevdi. Bakın dedi, ne kadar güzel dedi okula başlamışsınız siz dedi. Sizi ben ileride bu memleketin öğretmenleri olarak görmek istiyorum dedi. otuz sekiz senesi bizim de mezuniyet senemiz. Atatürk Merinos fabrikasını kurdu o sırada. Yolda biz onları karşıladık. Bizim şeyi görünce, tabelayı görünce böyle Muallim Mektebi. Bizim önümüze üç metre ileride durdu. Tam önünde. Tam önünde. Şansa bakın. Mükemmel bir şey. Ama bir hüzün çöktü içime. O güzel yüzü solmuş. Yavaş yavaş iki adım indirdiler kolundan girerek şöyle. Ayağa kalktı. Bize doğru gülerek şöyle geldi. Ben de o sırada ne yapacaktım biliyor musun? Hemen önüne koşacaktım, ellerini öpecektim böyle diyecektim ki, bak hani çocukken dedim, elini başıma koymuştun ya sen.
İşte öğretmen ol, ol, ol demiştin dedim. E, diyecektim yani. Ondan sonra ben oyum deyip böyle ağlayacaktım onun yanında diyorum böyle o kadar. O geldi fakat bir sarsıntı geçti. Demek ki ayakta duramadı. Hemen yanına yer yerlerden geldiler. Arabaya tekrar bindirdiler. Hüzünle şöyle bir baktı. Ben de bir şey söyleyemedim. Gözyaşlarımla şöyle bir baktım. Bir baktım işte o kadar.